İlaç kullanmadan tüp bebek yapılabilir mi?
Ee, aslında sorunun cevabı çok net. İlaç kullanmadan tüp bebek yapılabilir. Yani şöyle söyleyeyim, hastanın normal yumurtasını, o ayki yumurtasını takip edip hiç ilaç vermeden o tek yumurtayla yumurtayı toplayıp mikroenjeksiyon yapmak suretiyle tüp bebek yapılabiliyor. Ama bunları kime tercih etmemiz lazım? Şimdi hastaların bir kısmında çok fena ilaç korkusu var. Bu ilaçlar bize bir şey yapar mı?
Hmm. Yan etkileri çok mu olur falan gibi.
Aslında büyük oranda bu ilaçların çok ciddi yan etkileri yok. Ama hali hazırda özellikle yumurta sayısı az olanlarda ilaçsız tüp bebek, yani doğal tüp bebek ciddi bir alternatif. Çünkü zaman zaman ilaçlar yumurtaları olumsuz etkileyebiliyor. Yani dışarıdan bir şey aldığınızda yumurta kalitesine nasıl etki edeceğini bilmiyorsunuz.
Hmm.
Çünkü kullandığınız şeyler hormon. Bu herkes için böyle değil. Bakın tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Herkese mi ilaçsız tüp bebek yapılmalı? Bu sorunun cevabı hayır.
Hayır.
Ama gereken insanlarda özellikle daha önceki deneyimlerini doğru düzgün incelediyseniz, irdelediyseniz o zaman ilaçsız tüp bebek yapıyor olmak bu kişiye fayda sağlayabilir.
Bilir.
Çünkü ilaçların olumsuz etkilerinden hastayı kurtarabilirsiniz. Daha kaliteli, D N A'sı daha düzgün bir yumurta elde edebilirsiniz. Belki daha az sayıda ama özellikle başarısız tüp bebek denemesi olan hastalarda daha kaliteli yumurta elde etmek. İnsanlar hep sayıya takılıyorlar. Ben her zaman hastalara şunu söylüyorum. Yani burada e, sayısal değil de kalitesel düşünmek. Çünkü bu iş bir tane akıllı yumurta ve bir tane akıllı sperme bakıyor toplamında. Nasıl ki evde çocuk yapanlar böyle, aslında tüp bebek tedavileri için de bu böyle. İş ki biz o akıllı yumurtayı nasıl çıkartabileceğimizi bilelim. İkinci hasta grubu da bunun için ileri yaş olan hastalar. Özellikle yumurta sayısı az olan insanlara hormon yükleyip duruyor olmanın çok bir artısı olmuyor. Yani siz eğer zaten hormon ilacı verseniz de iki yumurta alabiliyorsanız sadece hap vererek o insanları tedavi edip hem hormonal ilaçların etkisinden etkilenmemiş hem de kalitesi daha yüksek doğal bir iki yumurtayı elde edebiliyorsunuz. O zaman boşu boşuna bu ilaçları veriyor olmanın aslında çok da çifte bir faydası olmuyor. Hatta bilakis madden onları olumsuz yönde etkileyebiliyor. Tekrar söylüyorum, burada hasta seçimi, hastanın geçmiş deneyimleri çok önemli.
Önemli. Bireysel tedavinin öneminden yine bahsetmiş, altını çizmiş olduk.
Aynen öyle. Tedaviyi bireyselleştirmemiz lazım.
Şimdi polikistik over sendromlu hastaların tüp bebek tedavilerinde kalitesiz yumurtaları mı olur peki?
Şimdi şöyle söyleyeyim, böyle bir inanış var ama polikistik over sendromu asistanlığımdan beri bir şekilde benim birebir ilgilendiğim bir hastalık, hasta grubu. Hasta da demeyeyim, aslında bir e, yaşam standardını zorlaştıran bir durum diyeyim. Çünkü dikkat ederseniz aslında çok da olumsuz etkilemiyor birçok şeyi.
Eğer polikistik over sendromuna doğru düzgün yaklaşırsanız tüp bebek tedavilerinde bu hastaların çoğunun normalden daha iyi ve çok daha fazla sayıda yumurtası oluyor. Şöyle söyleyeyim, binlerce polikistik over sendromlu hasta gördüm. Bunların içinden sadece sayabileceğim birkaç tane kalitesiz yumurtası olan insan oldu. Yani gerçekten ciddi sorunu var. Yumurtaların özellikle metafaz ikisini tamamlamakta, yani çekirdekçiğini dışarı atmakla ilgili özellikle iyi iplikçikleriyle ilgili sorunu var. Bunlar ama birkaç tane, yani üçü geçmez bu sayı.
Hı hı.
O yüzden eğer polikistik over sendromlu hastalar, ki bana gelen hasta grubunda genelde yani eğer yumurta kalitesiz dendiyse tedavisini özellikle uygun dozda ve biraz daha bir tık daha cesur davranarak yaptığınızda bu insanların hem olgun yumurtalarının sayısı daha fazla oluyor. Olgun yumurta sayısının fazla olması da bu kişilerin başarı şansını arttırıyor. Şurada insanlarda şöyle bir nokta var. Yumurtanın olgun olmamasıyla yumurtanın kalitesiz olması çok farklı şeyler ve genelde de hastalara eğer ki olgun olmayan yumurta gelirse sizin yumurtalarınız kalitesiz gibi bir açıklama yapılabiliyor. Aslında çoğu hasta durumu bu değil. Uygun tedavi yaklaşımıyla polikistik over sendromlu hastaların gerçekten yumurtaları kalitesiz de olmuyor. Hatta on beş yirmi tane embriyo dondurup da e, birinci çocuğu, ikinci çocuğu, üçüncü çocuğunu yaptığımız tek tüp bebekle hastalar var, yani öyle söyleyeyim.
Bile var. Böyle örnekler de var.
O yüzden hiç böyle düşünmüyorum.
Peki e, hiç spermi olmayan erkek hastaları biraz konuşalım. Çocuk sahibi olabilme oranları nedir günümüzde?
Şöyle söyleyeyim, şu an hiç spermi olmayan erkek azosperm demek, öyle söyleyeyim. Yani tıbbi terim olarak bu, bunu daha önce sizinle konuştuk.
Evet.
Sorunuzun direkt oran olarak sorduğumuz için şu anki teknolojiyle eğer ki genetik olarak sorunu olmadığını biliyorsak erkeğin en az yüzde ellisi azospermi hastalarının çocuk sahibi olabiliyor mikrotese işlemleriyle. Bu noktada erkeğin doğru düzgün araştırılması aslında bu işin anahtarı. Çünkü bazı insanları boşuna ameliyat edebiliyorsunuz eğer düzgün araştırmazsanız. Temelde dışlamak istediğimiz şey bu. Bir, bir azospermi hastası geldi. Ne yapmak lazım? Erkeğin hormon seviyelerine bir bakmak lazım. Nerede sorun var? Beyinden mi sorun geliyor? Acaba beyin normal hormon salıyor, yumurtalık mı cevap vermiyor? Önce bunu bir ayırt etmek gerekiyor. En basitinden. Diyelim ki beyinden hormon salınmıyor. Bu insana mikrotese işlemi yapmadan direkt sadece hormon tedavisi uygulayıp en az üç ay. Sonrasında doğal yollardan sperm üretmesini sağlayabilirsiniz. Bu da azospermi sadece ilaçla tedavi edebiliyorsunuz. Yaklaşım şekli bu. İki, eğer yumurtalıkta sperm üretimi olmadığını düşünüyorsunuz, hastanın fazlaca hormonu var ya da normal seviyelerde, o zaman gidip genetiğini incelemeniz gerekiyor. Erkeğin kromozom kuruluşunda bir sorun var mı? Bir. İki, Sperm üretiminden sorumlu Y kromozomu alanlarında delesyonlar, yani kayıplar var mı? Eğer ki sizin sperm üretiminden sorumlu Y kromozomu alanının üç parçası birden delesyonluysa, yani kayıplıysa, evet bu insana sizde sperm çıkmayacak diye direkt en başından söyleyebilirsiniz.
Hmm.
Ama bakın bunlar bir elin parmaklarını geçmez. Meslek hayatımda da sadece iki tane total delesyonu olan, yani tam olarak delesyonu olan hasta gördüm. Onun dışındaki hastaların hepsi kısmi de olsa bir şekilde sperm bulunma şansı olabiliyor. Peki bunlara ne yapıyoruz? Gerekli incelemeyi tamamladıktan sonra ürologla beraber bizim ameliyathanede ayaklı mikroskoplarımız var. Yumurtalıkta mikrotese işlemiyle sperm arıyoruz.
Hmm.
Zaman zaman şöyle söyleyeyim, az önce de söyledim aslında mikrotese hastalarının e, tüp bebek başarısının yüzde ellisi buradan geliyor.
Bulunuyor mu genelde?
Yani bunların ortalama yüzde ellisinde tabii ne olduğuna bağlı olarak bazı hastalara diyorsunuz ki sizden yüzde seksen sperm çıkabilir, bazısına diyorsunuz sizden yüzde on sperm çıkabilir. Neyle karşı karşıya olduğunuza bağlı. Bir tıkanıkla karşı karşıyaysanız çok sayıda sperm buluyorsunuz ve çocuğunuz oluyor. Çocukları oluyor. Bir şekilde başka sebeplerden çocukken bir şeye maruz kalmış hasta e, geliyor hasta, ben e, akut lenfoblastik lösemi geçirdim, A L L geçirdim, kemoterapi aldım diyor. Sperm arıyorsunuz mikroteseyle, bir tane sperm buluyorsunuz. Bazen o tek spermle bunların çocuğu oluyor, bazen de bulamıyorsunuz. Maalesef bu işin doğasında bu var.
Var.
Ama bunu hastayla baştan oransal olarak konuştuğunuzda hastayı doğru bilgilendirdiğiniz için çok sorun olmadığını düşünüyorum. Ama azospermi hastalarına doğru yaklaşıldığında en az yüzde ellisi çocuk sahibi olabilir.
Bu da yüksek bir oran diyebiliriz aslında.
Son derece yüksek bir oran.
Yine tüp bebek tedavilerinde neden beşinci gün embriyo transferi önemli?
Şöyle söyleyeyim, şimdi kesinlikle tercih edilmeli.
Ya da tercih edilmeli diyeyim.
Bu net. Yani dünyada artık üçüncü gün embriyo transferini e, daha çok geri kalmış ülkeler <laughs> kullanıyor maalesef. Bizde de Türkiye'de artık beşinci gün embriyo transferi üçüncü günün çok daha önüne geçti. Gerçek bu. Üçüncü günde embriyolarınız yedi sekiz hücreli veya on hücreli. Beşinci günde embriyolarınız yüz ile iki yüz elli hücre arasında hücreye sahip. Ve burada eğer embriyoda olumsuz bir gelişme varsa embriyonun bu olumsuzluklardan etkilenme ihtimali hücre sayısı çok daha fazla olduğu için azalıyor. Yani bunu bünyesel zayıflık veya kuvvetle de değerlendirebilirsiniz. Çok güçlü bir insanla kırk kiloluk zayıf bir insanın dışarıdan bir etkenden etkilenme olasılıkları çok daha farklı oluyor. Dolayısıyla hücre sayısı bu işte en büyük anahtar.
Evet.
İkincisi, laboratuvar ortamında eğer üçüncü günden beşinci güne ilerlemiyorsa embriyo, mesela azospermi hastalarını söyledik az önce, sperm faktörleri genelde üçüncü günden sonra embriyolarda kendini göstermeye başlıyor. Yani siz beşinci günü altıncı günü beklemiyorsanız üçüncü günde embriyonuz çok iyi görünürken laboratuvarda sperm faktörü ortaya çıktıktan sonra dördüncü, beşinci günde dökülüp büyümesine devam etmeyebiliyor. Eğer siz üçüncü günde transfer yaparsanız hastaya boşu boşuna ümit vermiş oluyorsunuz. Halbuki beşinci günü bekleseniz o embriyonun zaten devam etmiyor olduğunu büyük bir oranda göreceksiniz. Bu beşinci gün embriyo transferi büyük oranda genetik anomalilerin engellenmesi için, İki, daha yüksek gebelik oranları elde etmek için. Üç, elde ettiğiniz gebeliğin sağlıklı devam etmesi için daha yüksek oranlar sağlar. Ortalama her bir embriyonun üç tanesinin bir tanesi beşinci güne gider. Hiçbir şey bedelsiz değil. Yani siz üçüncü günde üç embriyonunuz varken beşinci güne üçü gitmeyebilir. Hastayla bunu doğru düzgün konuşmak lazım. Ama beşinci gündeki bir embriyonuz üçüncü gündeki üç embriyonuzdan çok daha kıymetli. Onun gebelik getirme ihtimali, o gebeliğin devam etme ihtimali çok daha yüksek.
Beşinci güne gidebilenlerin şansı daha yüksek olduğunu çok daha iyi anlıyoruz.
Kesinlikle.
Ge- e, genetik testlerden bahsedelim. Kimlere yapılmalı, önemi nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, genetik testleri hastaların aklı bu konuda çok karışık. İki parçaya bölelim. Bir, tüp bebek öncesinde yapmamız gereken genetik testler. İki, tüp bebek sonrasında yapmamız gereken genetik testler. Şimdi tüp bebek öncesinde kime genetik test yapmak lazım? Yani bu anne baba adayına yapılacak olan genetik testlerden bahsediyorum. Bir, kadının yumurta sayısı az. İki, erkeğin sperm sayısı az veya yok. Az önce de söyledim. Bunlara bazı genetik testleri en baştan yapmanız gerekiyor. Eğer ki bir genetik bozukluğu varsa bunu olduğu gibi çocuğuna aktarabilir eğer embriyoyu seçmezseniz. Eğer bu durumun farkındaysanız tüp bebek yaptıktan sonra embriyolara da genetik test yaparak bunları e, seçip doğru embriyoyu yerleştirebiliyorsunuz. İki, üç, kadın erkek dedik. Üç, ailede bilinen genetik bir hastalık var. Yani şu an çok popüler S M A. Bu kadar S M A taramaya gerek var mı? Bunu tartışılır. Bakanlık da bununla ilgili tedbir alacaktır ama böyle bir hastalık olduğunu biliyorsunuz. Kadın taşıyıcı, erkek taşıyıcı.
Evet.
O zaman eğer bunların hangi genlerinde defekt olduğunu biliyorsanız tüp bebek işlemi öncesinde tüp bebekle yaptığınız embriyolarda da bu defektler var mı diye araştırarak o embriyoda S M A hastalığı olup olmadığını bulabiliyorsunuz. Bu da işte ikinci kısmın tedavisi. Özellikle yurt dışından böyle Akdeniz anemisi gibi e, eritrosit hastalıklarının çokça görüldüğü ülkelerden gelen hastalarda zaman zaman e, kardeşlerin tedavisi için bile genetik test yapabiliyoruz. Yani çocuk Akdeniz anemisi kendisi hasta ilk çocukları. İkinci çocuğu tedavi etmek için, yani ilk çocuğu tedavi etmek için ikinci çocuğun Akdeniz anemisi taşıyıcısı olmayıp abisinin karyotipine, kromozom yapısına uygun kemik iliği üretebilecek formatta seçip embriyoyu bunu transfer edip o çocuğu doğurtup sonra kardeşten abiye kemik iliği nakli yapılmasıyla e, bu talasemi hastalığıyla bile mücadele edilebiliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.